It's like losing your own life.
Kızıyla kavga etmiş. Kızı on altı yaşında gitmek istemiş buralardan.
You have a kind heart, Mackenzie. But it's a heavy one.
Güvenli olmadığı için Bozan'a izin vermemiş.
Go. Find your friend.
Kızı yine de kaçıp gitmiş ve vahşi doğada ölmüş.
Use Lily's climbing gear and her map, and maybe then her death won't feel so empty.
Lily.
Thank you. I'll come back for you.
You've done a lot for me, Mackenzie. I won't forget about you.
Her şeyimizi alıp buradan gitme vakti gelmiş. Aa, dağcılık botları. Bozan'ın verdiği ekstra dayanıklı botlar. E, savaş botumuza ne olacak? Oha. Giy giy giy. Çok daha iyiymiş. Oha, bu da çok iyi. Aa, bu tavşan postları ne yapacağız biz şimdi? Ha, yapamıyoruz. Boş yere şey yapmışız. Şimdi kurt murt saldırır. Biz gidelim sargı bezimizi yapalım. altı tane sargı bezi. altı tane yeter herhalde diye düşünüyorum. Kumaş alalım biraz. Bir şeyleri tamir ederiz. Alalım bu kumaşları. Şimdi başka ne alacağız buradan? Kömürleri alsak mı almasak mı? Hmm. Alalım kömürleri. Ve bu kadar. Başka bir şey almayalım. Ama bunlara da ihtiyaç var. Of of. kırk iki kilomuz var. Çok fazla. Bir şeyler atmamız lazım. Şundan bir tane atsak. E benim meşalem niye var? Allah aşkına. At onu da.
Çubuk atalım. Çubukları her yerde buluyoruz ama kömür bulmuyoruz. Çubukları atalım. Başka da atacak da bir şey yok ki. Şu eti pişirelim, yiyelim etleri. Ama bizim uyumamız lazım ya. Full uykuyla çıkalım yola.
I need to find something to drink.
Oğlum iki, beş, altı, yedi. yedi tane şeyimiz var. Şeftali. Konserve şeftali. beş tane de köpek mamamız var. En sevdiğimiz. Oha. Bu sardalyayı yememiz lazım ama bu çok bozuluyor. Gıda zehirlenmesi yapıyor. İlk sardalyayı yiyelim o zaman. Evet. Tam gündüz oldu. Ama su yok ya. Su kaynatmaktansa bu evden alsak olmaz mı? Su da bilerek hiçbir yerden almadım çünkü. Çok ağırlık yapıyor diye. Buradakilerin hepsini almışım. İlla ki almadığım yerler vardır o zaman. Kasabadan buluruz. Şimdi su kaynatıp vakit geçirmek istemiyorum. Ama çok şey bıraktım eve ya. İçim kaldı. Aklım kaldı. İçim kaldı ne? Mesela şurada tuvalet var mıydı? İlla ki vardır herhalde.
Şu geyiğin etini de alalım ya. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Geyiğin etini almak ne kadar sürecek? kırk altı dakikalık bir ateş yakalım.
Damn it. Come on.
Hadi Allah aşkına hadi al hızlandırıcı al ya. beş tane var, al kullan birini ya. Ay kırk altı dakika demiştik. bir saat kırk altı dakika yaptım. Neyse. Şimdi buraya bir litrelik su şey etsek. Bir saat sürüyor zaten. Tamam. Şöyle yapalım. Bir kilo etini alalım. Bu bir kilo eti hemen burada pişirelim. O sırada yarım kilo eti de alalım. Aa, hiç üşümüyoruz lan, ne kadar güzel. on dört derece hissediyoruz. Kıyafetlerimizin sıcaklık bonusu da on üç zaten. Hadi gidelim. Şimdi nereden gideceğiz ama? Ters yönden şuradan gideceğiz. Bir tane yol ayrımı var. Hatta sanırım oraya biz gittik. Orada bir tane de römork bulduk. Bir tane prefabrik bir bina bulduk. Ufacık. Galiba oraya gideceğiz. Oradan da devam edeceğiz. Devam.
Hop dur bakayım. Şurası. Bu da yol yok ki. Neyse. Ya bir dakika, nasıl ya? Haritaya göre şöyle gideceğiz. Ha, şurası yol, tamam. Anladım. Biz buraya gelmemiştik yalnız. Belki de gelmişizdir ya buraya. Tavşancıklar var yine burada. Ya gerek yok. Şu durumda da tavşancık bir zahmet öldürmeyeyim değil mi? Aa, Milton Parkı, anladım, hatırladım, tamam. Burada bir tane keşfedilecek bir yer var, onu hemen lootlayalım. Hazır yorgun değilken ve üstümüzde çok bir şey yokken şuradan atlayıp gidelim bence ya. Ama üstümüzde çok bir şey yok dedim. Aa, bu ne? Çöküş Tarihi Bölüm iki. Great Bear Tarih Topluluğu tarafından hazırlanan ve Great Bear Adası hakkında bilgiler içeren bir bilgi broşürü. Oha! Oha! Bunu okuruz. Great Bear'ın niye bu hale geldiğini anlatıyor ama bölüm iki. Birinci bölüm nerede onu bilmiyoruz tabii. Göbekli soba.
Oo, fişek kovanı. Güzel.
I could use this.
Güzel. O ne lan? Portakallı gözler. Aa, yün başlık. Bakalım nasıl bir şeymiş o. Oha. Onu hemen bir giy. Dur, onu hemen onaralım. Tamam. Mackenzie'nin şapkası. Lan o değil. Oo, fişek kovanı. Yine aldık. Fişek kovanları şu an baya güzel. Başka da bir şey yok herhalde. O ne lan orada? Dokunmatik şey mi var? Climbing area diyor zaten. Tırmanma alanı diyor. Piknik alanı. İşte şimdi tırmanma zamanı. Oha. Şuraya bak. Şimdi ya orada liken varmış aslında, keşke onu alsaydım da neyse. Envanterde dağcılık halatı yok. Aynen, peki. Salak ben. Salak ben. Bozana'nın orada bıraktık dağcılık halatını. Salak ben. Ben de diyorum tabi. Üzerimizde yük yokken atlayalım falan. Dağcılık halatı beş kilo. Almamışız tabii, yük olmayacak.
I have a bad feeling I'm never gonna see this place again.
otuz dokuz kiloyuz. Acaba taşır mı? Böyle düşüp de götümüzü başımızı yaralarsak cidden üzülürüm ya. Aa, şuraya mı gideceğiz cidden? Ben daha da aşağı ineceğiz sandım. Hadi gidelim bakalım. Tırmanmak için çok yüklü. Haydi. otuz beşi geçmeyeceğiz. Şimdi suyu her türlü pişiririz. Ama yemekleri atamam ki. Yemekleri nasıl atayım? Yemekleri nasıl atayım? Bir kilo yemek yesek. Oğlum ne yapacağız ya? Şimdi çubukların hepsini atalım çünkü çubukları bulmak çok kolay zaten. Şunu atalım. Şu bardakların hepsini atalım çünkü zaten onlara ulaşabileceğiz. Hmm, şimdi başka neyi atabiliriz ki? Bir tane sedir çırası, iki kömür atsak hala çok yüklüyüz. Oğlum bu kadar ağırlık yapan ne lan? Kitabı da at. Kitap çok fazla gerçekten. Şunların hepsini atalım. Aa, aslında onları ata ata ulaşabiliriz. Bak bir dakika, yakacaklara gelelim. dokuz tane tutuşturucu parçası çok zaten. otuz beş oldu. Ha, otuz beşin de altına ineceğiz. Öf. İki toplanmış odun atsak otuz beş yirmi yedi. Başka ne atabiliriz? Bak buradan bir şey atılır ama ne atılır ben de bilmiyorum. Hmm. Sargı bezlerini atalım. Bak iki tane sargı bezi. Hadi bir tane daha atalım. Ay iki attım dur. İki değil. Aman burada çok karman çorman olmuş. Neyse. otuz dörde seksen yedi. Şimdi bir kahve daha mı gömsek acaba? Bir kahve daha gömelim.
Allah Allah. Yok yok, rahat ineriz, tamam. Rahat ineriz.
Oh.
Hayır hayır.
Wow.
Ya.
That hurts a lot.
<laughs>
What the hell? I guess that rope was older than it looked.
Aa, nasıl? Hikaye anlamında yaşadık bunu. Sanırım. Evet evet, hikaye anlamında yaşadık. Dağdan geçen yolu bul. Dağdan geçen yolu mu bul? Oha, neredeyiz lan? Ha. Biz daha Lily, Lily'nin haritasından biraz şey yaptık. Of of. Ya buradan şeye bağlanacağız. Kesin. Ben bu haritayı biliyorum. Hayatta kalma modunda oynadım. Gizemli Göl'e gideceğiz buradan. Dağdan geçen yolu bul. Şimdi biz bir şu haritaya baksak. Şu haritaya baksak. Öyle gitsek. Şimdi şöyle indik.